Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun tanıtımına hoş geldiniz. Bugün size Hitman Sniper oyununu tanıtacağım arkadaşlar. Ben daha demin öteki çektiğim videoyu attım. Şimdi bunu atacağım. Hitman Sniper'a öncelikle link vereceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ondan sonra bu RAR dosyasının sizde olması lazım. Telefondan yapacaksanız eğer işlemi benim gibi. RAR dosyası olması lazım. Eğer olmazsa yapamazsınız. RAR dosyasına tıklayıp buradan şu üsttekine tıklayıp OBB tamam. Android OBB arkadaşlar bu arada. Stretch SD kart 0. Yani SD kart arkadaşlar. Android OBB. Buradan işaretli olanlardan sadece sormadan üzerine yaz tıklayın yeter. Başka şeyler de olabilir sizde tıklı. Bunlar atmasını bekliyoruz. Ben daha yeni indirdim arkadaşlar. Öteki Agario videosunu atarken bunu da indirdim. Hani oyunu tanıtayım diye. Baktım bununla ilgili hiçbir şey yok. Bari bir de bunu çekeyim dedim. Bundan sonra da başka bir şey çekebilirim arkadaşlar oyun olarak. Hiç belli olmaz. Eğer hani diyorsanız şu oyunu çek, şu oyunu çek diye, yani yoruma yazın. Ben istediğiniz oyunu çekerim. Arkadaşlar bu oyunu ben Google Play'den baktım. Benim telefon desteklemiyor diyor. Cihazınız bu sürümle uyumlu değildir diyor. Destekliyor oysa ama. Ben daha önceden bu oyunu indirdim, oynadım yani. Eğer sizde de öyle derse linkten buradan işte indirin. Yani öyle diyorsa. Ama bu oyun son sürümü olmayabilir. Daha yeni çıkan bir sürüm varmış çünkü. Hadi lan, bir şey atamadı. Arkadaşlar şu anda bilgisayar da açıkta beni bekliyor. Açık açık duruyor öyle. Bir de arkadaşlar ben şey çekebilirim. Windows 7 için hani bu Windows 10 olayı var ya arkadaşlar. O Windows 10 olayı hani nasıl o alt sağ çubuğun sağ alt köşesinde nasıl o Windows logosu falan gelir, onu çekebilirim. Attı. Ondan sonra şuna tıkın, kaldırın arkadaşlar tikini. Sonra şu Hitman Sniper APK yazana tıklayın. Sadece tıklayın arkadaşlar. Bunu atmanıza gerek yok yani. Tıklayın. Yer değiş bende olduğu için yükledim. Yüklenmedi. Neden diye soracak olursanız bu oyun var herhalde. Bir dakika. Ha, yüklenmiş, tamamdır arkadaşlar. Ben bir tane launcher kullanıyorum. Bana bakmayın öyle olduğuna. Adı Hola Launcher. Çok güzel bir şey. Hoşuma gitti. Hızlı yani.
Arkadaşlar oyuna giriyorum. Bu hileli APK. İsterseniz hilesiz de bulmuştum da ben. Nerede bulmuştum hiç hatırlamıyorum. Yalnız bu kötü oldu işte. Bir dakika, hata verdi ya. Neden? Kaldırmak zorundayım arkadaşlar. Tekrardan atacağım. Atıyor, atıyor. Arkadaşlar ilk hatayı neden verdi? Gerçeği söylemek gerekirse ben de bilmiyorum. Oysa ben o oyunu silmiştim yani. Neden verdi ben de bilmiyorum. Yani ilk baştaki hataya bakmayın. Eğer oyunun açması uzun sürerse yani yapacak bir şey yok. Yeniden video çekeceğim. Bir yatsın da bakalım. Tamamdır arkadaşlar, atmıştır. Onda bir %100 olsun. Yükle. İnşallah yüklenir ya. Bu sefer de sorun olursa artık bu oyunu böyle bir şey ya çekmeyeceğim. Ya kelebek yürü git evden ya. 3 günlük bir günlük ömrüm var, gitmiş lambaya kafa atıyorsun ya. Arkadaşlar şu anda ne oyunu çeksem diye bakıyorum ya. Ya da gireceğim Google Play'e, bakacağım, oradan güzel oyun çekeceğim. Aa, yüklendi. Aç diyelim arkadaşlar hemen.
İnşallah. Gördüğünüz gibi indirdiğim şeyin adı yazdı. Ona takmayın. Aa, girecek arkadaşlar bu sefer. Hadi şanslısınız. 3 dakika da olsa arkadaşlar çekeceğim. Arkadaşlar kanalda bu ara öteki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Minecraft videosu sürekli olarak çekiyoruz. Survival. Creative'de şehir kuruyoruz. Ha, bu Starlink olayı var. O kolay iş. Onu indirir. Ama bu oyunu oynamak için internet gerekmiyor. Ama ilk başında gerekiyor yani. Bir şey indiriyor. 30-40 megabaytlık. Onun için gerekiyor arkadaşlar. Söyleyeyim de yani. Bu arada bir dakika lan, neden koltuğum var? Her neyse de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tap to continue. Tıkladım, bekliyorum. Lanet olsun. Arkadaşlar tıkladım mı şey diyor. Böyle elinizle kontrol ediyorsunuz. Adamın resmine tıklarsanız eğer gelir. Böyle yaparsanız zoom yapar. Şöyle tıklarsanız hani yani bıraktığınız gibi öyle sniper oyunlardaki gibi durmuyor yani. Gerçekçi yani, kımıldıyor. Tıklayınca dışın ateş ediyor, öldürüyor arkadaşlar. Headshot almanız lazımdı. 10 saniye kendimizi belli etmememiz lazım. Yani belli etsek de sıkıntı değil. Hop, tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Oyunu göstereceğim tabi daha. Ah, hileli diyor anasını satayım, hileli değil. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu adamı öldürdük. Arkadaşlar bu arada oyun yapmak mı nedir bilmiyorum da ben ortağım ya şimdi arkadaşlar. Arkadaş kuzenimle. Bu şey diyor şimdi. Game Maker olayı var. Onunla şey yapıyor arkadaş. Onunla hani oyun yapıyor. Oyun yapmayı falan gösteriyor arkadaşlar. Kendiniz de isterseniz girin izleyin. Oyun yaparsınız. Yani arkadaşım anlıyor. Yani kuzen anlıyor da ben anlamıyorum. Bağlamadım mı lan? İptal ya. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bu karıyı mı öldüreceğim? Oo, 200 milyar mı veriyor lan Facebook'u bağlayınca? Bir dakika. Denemek istiyorum da. Yani Facebook görebilirsiniz ya. Ekleyebilirsiniz de, sıkıntı değil yani. Hatta sorularınızı buradan da alabilirim. Resim daha yeni Facebook açtığım için yok. Yalnız çabucak bir tane daha çekmek istiyorum.
30 saniye kalmış, her neyse. Connecting please wait diyor. Arkadaşlar oyunu gördünüz şimdi. Play deyince bazen ben anlamıyorum. Şu GTA 75.000 skor istiyor. 2 tane headshot atın diyor arkadaşlar. Kill Bassi'ye şu karıyı öldürün diyor. Oo, gerçekten de 200 milyar verdi arkadaşlar. 250 milyarımız oldu. Armory'e falan giremiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Mecburen böyle oldu. Olsun ama ya, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın.